Bilinmeyen bir şey. Bakın Resulullah'ın şahsına bile Cenab-ı Hak bir emirde bulunuyor. Diyor ki Ahkaf suresinde Kul mâ kuntu bid'an miner rusul. Yani onlara de ki ben türedi, ilk defa ortaya çıkmış bir elçi, Allah'ın bir elçisi değilim ki.
Yeni bir şey de söylemiyorum size yani aslında.
Yani yeni bir şey söylemiyorum. Yani وَمَا Muhammedun illa rasul. Muhammed bir rasuldür, bir elçidir. Kad halet min kablihir rusul. Ali İmran suresinde. Yani ondan önce nice elçiler gelip geçmiştir.
Resuller gibi.
Yani Resulullah bu zincirin son halkasıdır sadece. Kendisinden önceki peygamberlerin tebliğ ettiklerinden farklı bir şey tebliğ etmedi. Onun getirdiği şeriatın içinde namaz, oruç, hac, zekat vardı. Tıpkı kendisinden önceki ümmetlerde aynen var olduğu gibi.
Hocam hatta dikkat edersiniz peygamberimize itiraz ederken müşriklerin bir kısmı diyorlar ki bu zaten öncekilerin masalları.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani daha önceden de biz bunları iş...
Yani bilinmedik bir şey söylemiyorsun bize diye eleştiriyorlar bile Resulullah'ı.
Evet, evet. Doğru. O da diyor ki yani zaten bilinmedik ne söyleyeceğim?
Evet.
Ben size bu hatırlatmaya geldim bunu size.
Evet.
Sizin bu saptığınız dosdoğru yoldan size doğru yolu iletmeye geldim.
Evet. Şimdi bazen bu sosyal medyada tabii zaman zaman görüyoruz. Hani bir takım toplumlarda, özellikle eski toplumlarda görülen bir takım benzer unsurları yakaladıkları zaman şöyle diyenler oluyor. Aa bak İslam'da olan bu şey falanca işte Sümerler'de de var. Falanca toplumlarda da var. İşte bak demek ki İslam oradan bunu çalmış. Hayır.
Maalesef.
Yani bu etkileşimin olmaması mümkün mü? Yani onlarda mesela diyelim ki bir namaz ibadetinin var olması, bir örtünme adetinin var olması İslam'ın onlardan çaldığını değil de o toplumlarda o zamanki İslam peygamberinin bir etkisi niye olmasın?
Tabii.
Yani bu aslında o zinciri sağlamlaştıran bir bulgudur. Yani İslam için, yani bizim için bu bizi kuvvetlendirici bir delildir aslında. Evet bakın Sümerler'de de var. Olması gerekirdi zaten. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak yirmi beş tane peygamber göndermedi ki.
Tabii o çok önemli. O bilinmiyor hocam. O da mesela bilinmeyen bir şey.
Yani tabii yani bu da bilinmediği için benzerlikler bir, bir nevi işte oradan esinlenmiş. Bak işte Muhammed oradan bunları çalmış, duymuş falan. Bu tür ya hayır. O tür yerlerde bulunması Muhammed Aleyhisselam'ın türedi bir peygamber olmadığının en büyük göstergesi. Hepsi aynı dinin temsilcisi. Dolayısıyla orada olan bir unsurun burada da söyleniyor olması hepsinin Allah'ın peygamberi olduğunu gösteriyor aslında.
Tarihsel bir hata da yapılmış oluyor aslında.
Tabii.
Yani tarih de Sümerlerle başlatılıyor bir anlamda bu iddia edildiği zaman yani.
Halbuki tabii daha öncesi var. Yani Kur'an-ı Kerim'den hareketle yola çıkarsak.